Maaşını nasıl katlarsın?
Maaş nedir?
Aylık.
Ne belirliyor maaşı?
Maaş belirleyen şey senin bir yetenek setin, bir de karşı tarafın aslında verebildiği para.
Evet. Aslında bu bir piyasa, tamam mı? Yani gerçekten buna işte emek piyasası diyoruz zaten.
Aynen. Hı hı.
Sen o emek piyasasında herkesin sağlayabildiği bir emek sağlayabiliyorsan o zaman aslında senin değerin düşük oluyor.
Hı. Evet.
Herkesin sağlayamadığı daha az bulunan bir emek oluyorsan o zaman daha yüksek oluyor.
Daha yüksek kazan.
Mesela bunun sinyalini veren şeylerden birisi iş değiştirmektir. Yani sen böyle 2 yılda bir sürekli iş değiştiriyorsan ve bu iş değiştirmelerin de çekme odaklıysa, yani sürekli ben oradan oraya kaçtım çünkü ben çok geçimsiz bir insanım, hiçbir yerde çalışamıyorum değil de.
Hı hı.
Abi adam o kadar, evet, yani mesela Amerika'da böyle.
Gerçekten başarılı bir.
Amerika'da birisiyle iş görüşmesine giriyorsun.
Hı hı.
Adam 2 yıldan bir yerde fazla kalamamış çünkü kaldığı yerde iki katı teklif vermişler. Abi gel buraya, gel buraya. Niye?
Benim de profesyonel hayatım aslında hep max 2 yıl oldu şu ana kadar.
Çünkü aynen, yani aslında sen yetenekliysen zaten seni sürekli başka yerlere çekip seni başka yerlerde maksimize etmeye çalışıyorlar.
Hı hı.
Aslında olay hep şeye geliyor. Daha az bulunur bir şey olmaya çalış.
İki, bir de iş değiştirmek bir yandan.
Ya iş değiştirme geçimsizlikten kaynaklı değil.
Ama iş değiştir.
Gerçekten sana daha fazla değer verecek yeri bulup oraya gideceksin ki o zaman değerin artacak.
Çok doğru.